Erkekler neden daha rahat aldatır? Bunu sorarlar. Şimdi aslında bunun en tepesine şeyi koymak lazım. Maalesef bir ananevi bir kural var, yazılı olmayan bir kural. Erkeğin elinin karası, kadının yüzünün karası derler. Bu aslında bir nevi erkeğe bir rahat alan yaratır. Ama onun dışında şöyle bir durum var. Hani derler ya, bir çocuğun annesi bellidir zaten. Önemli olan babasının belli olmasıdır. Tamam mı? Buradaki hikayenin özü bu aslında. Yani kadın erkeği aldatmaya kalktığı zaman çok girip bir ilişkiye dönüşür. Çünkü kadın alıcı kişidir ilişkide, erkekse verici kişi. Erkek verir, erkek dağıtır, dağıtıcıdır. Ona verir, ona verir, ona verir, ona elma verir, ona armut verir, dağıtır. Ve bunu niye yapar? Zaten gücü vardır, erki vardır. Bunu paylaştırır. Bir de ihtiyacı olanı karşılamak diye bir tabir var. Yani bir kadınla birlikte olmanın karnı acıktığı zaman gidip yemek yemekten farklı olmadığını düşünür erkek. Yani ha evde hanımın yemeğini yemiş, ha gitmiş restoranda yemek yemiş gibi. Tamam, o anda başka bir kadın var. Onunla bir ilişkiye girer. Bunu aldatma olarak görmez. İhtiyacın giderilmesi olarak görür. Çünkü günün sonunda karısı hala onun öznesidir ve dönüp tekrar eve gelecek, karısının yanına gelecek demektir. Ama kadın öyle değil. Kadın aldatmaya kalktığı zaman artık başka birinin öznesi olma ihtimali ortaya çıkar. İki kişinin öznesi olamayacağı için bir yol ayrımına girer. O yüzden erkek çok daha kolay aldatır. Kadınsa aldatmak konusunda erkeğe göre daha zordur. Ama yaparsa, şunu söyleyeyim, erkek yaparsa devam eder ilişkisine. Yani yapar yapar yapar. Günün sonunda mutluysa eğer karısına geri döner ve onunla evliliğini devam ettirir ya da ilişkisini. Kadınsa yaparsa ortadan böyle kocaman bir yarık gibi ikiye ayrılır ana kara. Artık bir tercih yapma durumuna gelir. Çünkü iki kişinin biriciği olmaz. Aradaki en büyük fark budur.